İyi yayınlar babacım. All day. Gel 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 gel. O sen o Ignite'e geçeceksin kardeşim. Bir tane de farm alsak bari de kafi olsa. Ne yapıyorsun oğlum sen? Helal lan sana. Bravo. Ne oldu sana? Aa, flash'ı yoktu ki, ben niye flash attım ya? Oo, Çakal Carlos'u gördünüz mü? Öldüm. Vay ölüşe bak. Tam ezik gibi öldüm. <laughs> Ah bir ölse var ya orada. Burada lane'i donduracağım ya chat. Burada bir lane'e bir freeze şekli yapayım ben. Takım niye öyle hemen gene intledi onu anlamadım vallahi. Panky iyi oynar, eyvallah yavrum. Burada böyle wave'i donduracağım beyler. Zaten Jackson'da TP'si falan yok ya. Adama buradan maksimum zararı vermeye çalışacağım. Öldüm ama ölmesem daha iyi olacak tabi ama bir tek sıkıntı oldu şimdi. Ya bir de herif Ignite'le oynuyor ya, dikkatli oynamam lazım. Bir de adam ründen Velocity almış. Bana yaklaştı mı öküz gibi hızlı koşuyor vallahi. Şöyle bir yardım pingi atalım, belki gelir Kayn. Şu an bak 4'e 21 iyi yani. Tamam öldü. Güzel. Burayı pushlayacağım. Aslında buraya ara freeze koysam koyamam ama canım az. Freeze'i koysam bayağı kaybederdi. Canım eğer potlarım canım falan yüksek olsaydı direkt freeze atacaktım beyler buraya ama canım falan değerlerim yüksek olmadığı için Jax tekrar geldiğinde beni dive'lama potansiyeli olacaktı. Şimdi o potansiyeli ortadan kaldırıyoruz. Güzel, tam böyle güzel bir de reset zamanı aldık. Temiz at base'i devamke. Panky moruk devamke. Abi e-sporcu abi. Devamke.
Devamke.
Dün 2-1'de iptal ettik kumarı. 2-1 biz yeniyorduk. Pazartesi devam edeceğiz. Kanka attığım fotoyu ateş. Oğlum sabah baktı. Ha, Insta yaptın mı Ruf? Kanka çok güzel çıkmamış mıyız ama Ruf?
Devamke.
<laughs> Devamke. Attım mı Insta'ya onu? Atmayacaksan ben atayım. Soracaktım onu sana ama attım, tamam kanka. Bakacağım şimdi dur. Ama güzel çıkmamış mı? Of. Burada ben bir base'i yağlasam mı ya? Ya da kuleye mi vursam? Kuleye vuralım ya bir tık. Al. Tamam. Gidip şunu alacağım ya. Ya da aslında dur bakayım. Kesebilir miyim acaba şu? Kesemem, imkanı yok. Öldüm. As. <laughs> Push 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 push. <laughs> Devam. <laughs> Ne geldi? Yuri kalsın. Yörük Jax'a karşı iyi değil ya. Kuleyi biraz daha kazıyım da bot lane çok ezildi ya. Kaynımız fed. Bakalım. Taşırsa Kayn taşır bu oyunu. Kayn çak ultiyi. Ama Kayn ne kadar eziksin ya. Öldüm.
Enemy double kill. You have been slain.
Onu da vur oğlum, bunu da vur oğlum, aferin oğlum, helal oğlum, Talender baba eyvallah 25'lik için. Bu flash'in benim hatamı düşünen var mı chatte? İlk önce onu soracağım. Bu flash'in benim hatamı olduğunu düşünen varsa hepsini bir anda banlayın Sage, Kati, banlayın. <laughs> Hepsini banla bir anda Kati. Yemin ediyorum içime Elvin F oldu aynen. Ay, büyük milyonu da kaçırdık ya. Bak hepsini banla. <laughs> Abi senin bu dünyada bir yatan varsa a**sınlar. Abi gel de keselim şunu hadi ya. Böyle bir oynama şekli mi var? Abi Kayn sana diyorum ki gel gel Kayn. Allah Allah. Hadi hadi. Ha, bu işte ya. Koy W. Bravo.
Has been slain.
Bu işte ya. Ya Diana abi ne yapıyorsun ya? Beyler büyük sıkıntıya girdik ya, söyleyeyim size. Harbiden bu oyun ne kokuyor? Leş gibi lose kokuyor abi. 6-0. Şuraya baksana. Bir tek Jax kötü durumda da. Benim Jayce de bu karakterlere karşı çok zor yani. Taşıyamaz oyunu. Taşıyamaz yani oyunu. Şu Sylas şu an beni keser hatta, öyle söyleyeyim size. Ondan da dur bakayım. Şu adama saldırsam ne olur? Ya abi Alistar.
Anla ki bot lane mid. Boş değil ya, adam iyi oynuyor. Baksana herif her yerde.
Enemy killing spree.
Tam FF ya bu oyun. Yayın neden kamerasız var lan kamera? Şunu satıp bari şunu alalım da item'ımız olsun. Jax da abi Ignite Jax izliyoruz ama görüyorsunuz ya. Ne iyi oynaması, WQ yapamıyor. Abi ama oyunun sadece W skill atmaktan belli olmaz. Adamın movement'ları güzel. Anladın mı? E gel savaşalım ya. Belki dönüşe keser daha herif beni.
Enemy rampage.
Tamam. Bu oyunu acaba kazanabilir miyiz chat? Yok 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 yok. Alistar Sylas, Fat Sylas'la uğraşılmıyor vallahi ya. Fat Sylas'tan harbiden uğraşılmay. Şöyle yapalım. Dur bakayım ya. Late game'imiz de iyi değil ki. Diyeceğim late game'de kazanalım falan da. Aha öldü lan. Vallahi öldü herif. Bravo lan takım. Bu şeyde iş var ha. Dur bakayım deneyelim. Şimdi şu item'ı aldık mı chat var ya. Bir tane de ward aldım çıktım base'den. Devamke. Abi sıç. Solid Int'e ne oldu? Solid Int duruyor. Bir şey olduğu yok. Abi dikkat edin be oğlum. Of Smite hayat 12 level'e 9 level. Wow. Ha, Blue Kayn XD. <laughs> Adamı biraz kanserleyelim. Blue Kayn XD. Blue Kayn ne abi? Gözünü seveyim. Çocuk musun ya? Bu ya çoluk çocukla oyun oynuyoruz ya. Gördünüz mü chat? Blue Kayn ne gözünü seveyim ya. Aha öldü. Güzel güzel. İyi kill aldık temiz. Blue Kayn olan tek atan var mı lan öyle dünya? Chat Kayn'ın K'si XK XM XM. Ama bu oyunda ne yapacağız hiçbir malumatım yok. Bak söylüyorum size. Ne oluyor lan orada? Oğlum TP attım lan arka. Oğlum arkalarına TP attım. Öldü öldü tamam. Bir kill bir kill'dir ya. Bunu da ya, bunu da neyden kaçıyorsunuz gel.
Aha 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 aha. İşte bu be. Babanın Jay solid ya. Kardo vallahi yapacak bir şey yok çetin. Bunun yaşama tık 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 tık. Jax baksana bir de bak şu botluk şeyler Ignite'lan beni side lane'de gördüğü yerde keser bu adam chat. Dikkat et oğlum. Helal lan sana çocuk. Aferin lan, bravo lan sana. Şimdi bir tane daha şey almaya gerek var mı? Yok bence. Bir tane daha lethality item almayacağım ya. Ne diyorsunuz? Alabilirim aslında. Alsam mı ya lethality? Almayacağım ya. Şöyle yapacağım. Ya da lethality go mu yapsam ya? Yok yok. Bu iyi, bu iyi. Bu iyi, bu iyi. Abi dünyadaki bütün koronaları yiyip. Abi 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 abi. Ne o abi, barı koyuyorum demeden Q, E, Q atma. Bar koyma, bu build bar koymaz. Çal lan onu lan bir kere bir yara ya. Geliyorum geliyorum geliyorum. Bana gel bana gel bana gel bana gel. Bana gel. Abi yapma, ver FF'i ya. Berbat player'lar. Bu adamlar player değil, pilav yer bu herifler ya. Aha. Yat oğlum aşağı. Diana gördüğüm en kötü oyunculardan biri. Biraz da biz pingleyelim. 6 tane seri ping ne anlama gelir? Chat söyleyin bana. 6 seri ping. Tak şöyle bir Q'ye. Tak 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 tak. Devamke. Of, Red'de de geliyor bir de. Lan oğlum o W ne ya? Vay ben senin. Tak. Ver babacım kili. Ver oğlum kili. Aferin oğlum. Helal oğlum. Bravo oğlum. Onu da vur oğlum. Harikasın oğlum. Ha? <laughs> Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Geliyorum, dayan. Şöyle bir EQ yalattım şunlara. Abi burada fight'ta burada. Burada fight'ta yani. Aha duvardan geçtim. Ah tam giriyordu çocuk, giremedi. Adamların hepsi feda abi. Kayn da bir işe yarasa bari.
Your turret has been destroyed.
Alistar Malistar herif diye oynuyor. Alistar hayatının oyununu oynuyor. Harbiden öyle ha.
Your inhibitor has been destroyed.
Sal beni gideyim ya. Bu Diana neyin tribinde onu anlamadım ama ha. Bir şeylerin tribine girmiş yani bu adam. Oo, of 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 of. O demiş ne? Bak tak. Abi adam ölmedi mi la? Are you fucking serious? Hadi Diana, hadi Diana, hadi Diana.
Your turret has been destroyed.
Ha, bunu da öldür, bunu da öldür.
An ally has been slain.
Hadi hadi hız ver, hız ver, yürü. Abi hadi öl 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 ölmedi.
Killing.
Diana abi, Diana. Alistar birebir de Kai'Sa'yı kesti, gördün mü? Alistar hem bizim AD carry hem de bizim support'u kesti. Şey midi kesti beyler. Nasıl? Beğendiniz mi? Bir Q'yu koysa var ya.
Has been slain.
<laughs> Neyse güzel, NT NT. Şöyle bakıyorum da oyunun kazanacak bir yerini bulamıyorum ya. Ölmez baba, takım çok kötü. Babacım bu saatte ne yenir? Tür versene. Ya bu saatin yemeği kardeşim ben sana söyleyeyim mi? Ali Nazik. Bu saatin yemeği Ali Nazik'tir. Ulan o W tutmasa var ya Kayn. <laughs> Jack zing zing yapıp tak diye koyacak. Ali Nazik kebabı böyle güzel yoğurtlu yoğurtlu. Aman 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 ki. Bu oyunun kürü yok. Bu oyunu kazanamayız ya. Bu oyunu kazanamazsın. Şimdi herifler 4. Drake'i de alacak. 4. Drake'i de alacak adamlar. Geliyorum ona ya. Geliyorum ona. Ne yapıyor? Ya oyunum oyna ona oyna oyna. Oğlum hadi Drake gitti be. Drake gitti. Drake gitti. Drake. En önemli ruh ne uğur? Ne ruh ne lan? Daha yüksek karşınlar al ya. Ha oyna oyna. Çık bana gir. Çık bana gir. Bunu öldür. Bunu öldür.
Ally has been slain.
Oy var ya, ucu ucuna kestim herifi.
Slain.
Ulan Sylas felaket taşıyor ya.
You have been slain. An ally has been
Baksana Kai'Sa bir vurmuyor. Bir vurmuyor adam bir. <laughs> Helal. Yanında ne içiyoruz baba? Yanında Ali Nazik'in içeceği Sprite'tır. At bir de bardağı böyle buzunun limonunu. Of lakır lakır. Lakır lakır takır takır çakır çakır yani. Ben uyandırayım seni. Diana Kenan. Kai'Sa'yı oynasa kazanırdık tabii, ben de öyle düşünüyorum vallahi. Öyle öyle sevdiklerin seve seve giderse öğrenirsin güle gül demi ya de eyvallah chat. Tamam Berzah bakacağım.
enemy killing spree.
Dur bakayım da oğlum. Dur lan hala bitmedi oyun ha chat. Ulan Ocean Drake de çok OP ya. Harbiden aşırı OP. Yani anlatamayacağım derece klasman OP. Kartalı vuran kendi tüylerinden yapılmış oktur diyen var. Sivas ellerinde sazım çalınır aç abim benim için diyen var. Jax.
Yuumi gir. Yuumi baitledin beni Yuumi. Come to me, come to me de bro, nasıl come to me yani ya? Diyen var, diyen var. Günün sözü ne zaman geliyor diyen var. Top diff mi? Adam 6'ya 10 oynuyor. Herifin oyunla alakası yok. Bir de kazanan takımda, ezen takımda 6'ya 10 oynuyor. How can you be top diff? Alistar'a bak, sabaha kadar tanklıyor.
Ally has been slain.
Ulan Kayn, ulan Kayn, senin şerefin yok ki ya. Şeyim var. Bu ne lan? Oo. Öldü öldü. <laughs> Abi cam niye açmıyorsun? Cam açık oğlum, cam açık. Nice meme Kayn. Anla ki jungle mid diff is huge.
Your inhibitor has been destroyed.
Ha, ikinci kamera. <laughs> Ulan chat. <laughs>